Profesör Doktor Doğan Cüceloğlu'nun Başarıya Götüren adlı kitabından 88. sayfada diyor ki: Oğlum Timuçin, her insan kendi düşüncesini, hal ve hareketlerini doğru bulur. Eğer olaylara o insanın gözüyle bakabilirsen, çoğu zaman neden böyle gördüklerini anlayabilirsin. Bir insanla etkileşim kurduğun zaman iki seçeneğin var. Ya o insanı olduğu gibi kabul edebilirsin veya olduğu gibi kabul etmeyebilirsin. Aslında bu yalnız insanlarla ilgili değil. Nesnelerle ilişkin içinde söz konusu. Örneğin taşla ilişkinde ya taşı olduğu gibi kabul edersin ve böylece taşın sert olduğunu anlarsın ve ayağını taşa vurmamaya özen gösterirsin. Ya da taşı olduğu gibi kabul etmezsin. Ya da taşı olduğu gibi kabul etmezsin ve sert taşa ayağını vurup da ayağın acıdığında avazın çıktığı kadar bağırır ve taşa küfredersin. Bunun gibi bir insanı yargılamadan olduğu gibi kabul edersen onunla çatışmaya, çekişmeye girmez. Saygı içinde ilişkini sürdürebilirsin. İşbirliği içinde, karşılıklı saygı ve kabule dayalı ilişkiler içinde yaratıcı ve üretici olabilirsin. İnsanı olduğu gibi kabul etmez, onu yargılarsan o zaman insanla ilişkinde şu sorunlardan birini yaşarsın. Kötüden iyiye doğru sıralarsak, savaşırsın. Savaşın amacı karşındakini yok etmektir. Sen ya da karşındaki yok oluncaya kadar savaş devam eder. Oğlum Timuçin, bir insanla kurulabilecek en kötü ilişki onunla savaş içinde olmaktır. Herhangi bir insanla savaş içinde olmamaya özen göster. İkincisi, dövüşürsün. Dövüşün amacı karşıdakinin kolunu, kanadını kırmak, onu bitkin hale getirmek ve ezmektir. Bugün dövdüğün kişi yarın güçlenip sana savaş açabilir. Oğlum Timuçin, bir insanla savaştan sonra kurulabilecek en kötü ikinci ilişki dövüştür. İnsanlarla dövüşmemeye özen göster.
Bir diğeri güreşirsin. Güreşin amacı karşıdakini alt etmek, üstte kalmak ve hep benim sözüm geçecek çünkü ben senden güçlüyüm demektir. Birbiriyle güreşen insanlar işbirliği içinde olamaz. Birbirlerini sürekli yıprattıklarından dolayı da üretici ve yaratıcı olamazlar. Bir diğeri karşındakini umursamaz, önemsemezsin. Olduğu gibi kabul etmediğin kişiyi yokmuş gibi düşünür, önemsemez ve umursamazsın. O kişi de seni umursamaz. Böyle her ikiniz de birbiriniz için yok sayılırsınız. Bu durum genellikle örtük husumet duygularıyla birlikte oluşur. İlk uygun zamanda bu olumsuz duygular patlak verir. Sizi yukarıda sözünü ettiğim savaşa, dövüşe ya da güreşe götürür. O nedenle bu da hiç istenmeyen çok kötü bir ilişki tarzıdır.